Herkese selamlar. Bugün ne yaptık? Size küçük Mia'mla birlikte birkaç tane peruğun tanıtımını yapmaya geldik. Biz 2 yıl önce böyle tek başımızaydık. Şimdi Mia'mız da var. Mia'mızla beraber size güzel güzel tanıtımlar yapacağız. Fiber sentetik peruklarımız birinci kalitedir ve gerçeğe en yakın saçlardır. İki tane çok tatlı farklı renklerde peruk ayarladık sizlere. Tanıtımını yapmak için öncelikle Buse'nin peruğunu göstermek istiyorum. Kızıl renginde çok rahat, tak ve çık rahatlığında olup parlama yapmayan ılık fön maşa uygulanabilir bir peruktur. Evet Fulya'cığım, seni alabilir miyim? Evet. Fulya'daki de normal gündelik hayat için çok rahatlıkla kullanacağınız ombreli, çok güzel geçişleri olan, arkasında sabitleyici, özellikle bunu söylemek istiyorum, sabitleyici lastiği olan çok tatlı bir peruktur. Evet değerli arkadaşlar, bu peruklara sahip olmak isterseniz bize DM'den rahatlıkla ulaşabilirsiniz.